Arkadaşlar merhaba. Yine bir video ile birlikteyiz. Bugün bu çiçek açımlarıyla ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Ee, ciddi bir çiçek açılışı var şu an serada. Ee, bugün yirmi sekiz Mayıs ve kaktüsler resmen coştu. Önce biraz onlardan bahsedeyim. Bakın V-type'lar. Ee, bu star shape varyeteler. İşte bu mesela hem Fukuri hem Oibo gibi. Yani bu bitki daha ne yapsın? İki kaktüs kesesi büyütüp, tohum kesesi büyütüp bir de çiçek açıyor. Bakın bu Oibo çılgınca çiçek açtı. Benim onları tozladığımı görmüşsünüzdür. Şu an her yerim polen oldu. Ee, yaklaşık iki saattir tozlama yapıyorum. İşte göründüğü kadar kolay bir iş değil arkadaşlar. O çiçekten alıp diğer çiçeğe götürüyoruz polenleri. Dişi organlarının içine direkt hani başarı şansını arttıralım diye doğrudan atıyorum. Bakın bir V-type. Ve yarattığım çaprazlamalar bence muazzam. Eğer genetik mirasları da çok iyiyse çıkacak yavrular oldukça başarılı olacak diye ümit ediyorum. Yine burada bir büyük kaktüs var. Bakın iki tohum kesesi ve bir çiçeğiyle beraber devam ediyor. Birkaç çiçek açmaları da beni çok heyecanlandırıyor aynı anda. İşte bu iki çiçek açmış. Bir tane Astro dört beş çiçek açmış arkadaşlar. Göstereceğim birazdan. Yani bunu cimnolarda alışıyoruz aslında. İşte çok çiçek açmalarına. Cimnolar da burada. Sıra bunlara gelecek ama çiçek açması sürecini tamamlayamadık astroların. Sıra bunlara bile gelmedi. Burada Eriospe var bakın. O da o bile çiçek açtı. Yani cimnoların bazılarını tozlamaya tozladım. Ee, ama yetişemiyorum arkadaşlar gerçekten. Buraya bir arı kovanı <laughs> almak gerçekten gerekiyor sanırım. Bakın mesela astrolara. Bir V-type burada. Onu unutmuşum tozlamayı. Şu varyeteyle onları çaprazlarsam muazzam sonuçlar çıkacaktır. İşte buraya bakın. Burası. Devam ediyorum. İşte anaçlarım. Yani şu bitki sanırım beş çiçek açmış artık. beş ya da altı bilmiyorum. Tek tek hepsini tozlamaya çalıştım. Ama takdir edersiniz ki gerçekten zor. Yani arkadaşlar şurada bakıma aldığım kaktüsler bile çiçek açıyor.
Bunun sırrı ne diye soranlar oluyor tabii. Ee, öncelikle bu bir biraz tecrübeyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum artık. Çünkü başlarda ben de bu başarıyı yakalayamıyordum. Biraz kaktüs öldürmeniz gerekiyor sanırım. Ondan sonra böyle deneye yanıla, deneye yanıla e, ne vereceksiniz? Toprağı nasıl hazırlayacaksınız? Nasıl bir ortam? Ne kadar sıklıkla sulayacaksınız? Hepsi bir e, süreç. Bu süreçlerin sonunda da bir sonuç oluşuyor dolayısıyla. İşte mesela yani şunun zevki paha biçilmez arkadaşlar. Bunun zevkini size anlatmak isterim ama keşke yaşayabilseniz. Yani hep söylüyorum, bu iş bir hastalık. Ve bu manzarayı görmek bu hastalığın en büyük tatmini diyeyim. Arıcılık oynamak en büyük tatmininden biri. Ciddi bir çiçek açılışı var. Hala da arkadan geliyor. Mesela şu geçen gün hikayelerde paylaşmıştım Instagram sayfamda. Tanıl Kaktüs Instagram sayfama da herkesi bekliyorum bu arada. Sanırım Türkiye'nin ilk dikensiz tohumlarını oluşturuyorum. Dikensiz Gymnocristat tohumlarını. Bununla şunu çaprazladık. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Bakın. Hepsi şu an tozlandı. Bazıları hariç orada birkaç tane eksik vardı. İşte V-Type, genelde V-Type'la çaprazlamaya çalıştım. Ama işte bakın Hanazona görüyorsunuz zaten şeyleri. Bunlar da çaprazlama aletlerim arkadaşlar. Dediğim gibi her yer polen içinde oldu. Polen alerjisi olan biri için bu iş çok kolay bir iş değil. Gerçekten öyle. Cimnolarda sıra ama cimnolara bakalım süreç yetecek mi? Bu da beni bekliyor. Beni tozla diye. Yani bu manzara arkadaşlar bir terapi, işte bir rahatlama unsuru. Ne derseniz deyin artık. Herkesin tabii yöntemi farklı ama benim yöntemim de bu. Bunu da sizlerle böyle hızlıca paylaşmak istedim. Yani şu açıdan baktığınızda yer gök çiçek gibi böyle çok güzel bir manzara var. Bu yıl tohum da bol olacak. Ee, yani arkadaşlar şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu kaktüsleri bu adapte koşullarına, Türkiye standartlarına adapte koşullarına getirmek çok da kolay değil. Çok kayıplar oluyor zaman zaman. Deneme yanılmalar, bazı riskler alıyorsunuz. Dolayısıyla beraberinde de kalite geliyor ama. Yani ben bunlardan çıkacak bir sonraki neslin tohumları, yaptığım çaprazlamaları biliyorum. Yani çok heyecan verici olduğunu düşünüyorum.
Bu tohumlar Türkiye standartlarında bunu başarmış olmak da çok kendi adıma gurur verici. Sizinle de bunu böyle sürekli paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim gibi görünüyor. Sizler de dediğim gibi YouTube ve Facebook'ta e, Tanıl Kaktüs olarak benimle iletişime geçebilirsiniz ya da oradan takip edebilirsiniz. İşte cimnolarda mesela aynı anda dört beş çiçek, belki daha fazla. Şurada bir yirmi çiçekli var mesela. Şurada bir cimnom var. Ee, yani tohum keseleri hariç hala üstünde dört çiçek var. Hakeza bunlar da öyle. Hepsi çılgınca çoğalıyorlar. Çiçek açıyorlar daha doğrusu. Mesela şuradaki çiçekleri sayın arkadaşlar. üç, dört, altı, sekiz, on, on iki tane var. Açan ve gözlerle beraber. Tozlama süreci çok zor. Ama bir şekilde üstesinden geliyor, üstesinden geliyoruz. Mesela şunlar üçer çiçek ve dediğim gibi bu da üç, beş ya da altı çiçek var. Emin değilim. Bazıları iki çiçek, bazıları tek çiçek. Çok güzel. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Ee, yine bir sonraki videoda görüşürüz. Başta da söylediğim gibi beni Instagram ve Facebook'ta Tanıl Kaktüs olarak takip etmeyi unutmayın lütfen. Ee, sizi bu güzellikle uğurlamak istiyorum.